Nafile namaz kılmak, kılın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Berat günü nafile namaz kılın ki her rekat sizin için kaçırdığınız namazlara denk olsun buyuruyor. Berat günü. Bir de Berat günü, tabi Berat günü de yapılan ibadetlerle, amellerle alakalı konuşuyoruz. Berat günü yemek pişirmek. O gün e, oruç tutulacak. Tabii oruç tutulacak. İftarda da fakirlere yemek yedirmeniz için et pişirirseniz yanında hubat da pişirin buyuruyor. Hubat yani nohut, fasulye, taneli yemekler olsun diyor. İşte pilav, pirinç pilavı, bulgur pilavı gibi. Yani hububat yemeği yap- yapın. Zira her taneye karşılık sizin için on bin sevap vardır diyor. Beraat günü oruç tutulacak ve iftara insanlara, konuya, komşu, akrabaya, yakınlara yemek ikram edilecek, yemek pişirilecek fakirlere. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bunu hububat da pişirin. Yani nohut, taneli yemek olsun. E tabi et de olsun, taneli yemek de olsun diyor. Sizden on bin günah silinir ve sizin için on bin derece yükseltilir diyor. on bin derece yükseltilir diyor. Bir de beraat günü erzak almak var. Erzak almak. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki o gün evlerinizde kap kacaklarınızı boş bırakmayın. Zira Allah Teala o gün alıp yerleştirdikleriniz hususunda gelecek seneye kadar size bereket verir. Bu da hadis-i şerif yani bunlar okuduklarımız hadis-i şerif. Yalnız bu denenmiş bir şey. Arkadaşlar cemaat-i Müslüman, bu denenmiş bir şey. Bu alim ulema denemiş, yıllardan beri biz böyle amel ediyoruz elhamdülillah. Yani bunlar görülmüş bir şey. O gün yani gidin efendim evde fasulye var. Ya yüz gram al. Evde fasulye var yüz gram al. Evde nohut var elli gram al. Ama o gün eve mutlaka yani yüz gram kıyma alın, yarım kilo et alın, bilmem az az alın ama çok çeşit alın. Çok çeşit alın. Allah'ın izniyle bereketlerini, bunun bereketini göreceksiniz. Bir de Şaban-ı Şerif'te e, sadaka vermek e, var. Elhamdülillah sadaka vermek. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki e, bu tabi Recep-i Şerif'te de böyleydi. Recep-i Şerif'te haram ay olması hasebiyle Efendimiz Aleyhisselam işte e, şeyi e, sadaka vermeyi, e, zekat vermeyi tavsiye ediyordu. Haram ayda iki kat sevap var. Ama Şaban-ı Şerif'te de bu var. Şaban-ı Şerif'te de e, zekat vermek. Hatta Ehlullah buyuruyor ki e, yani sahabeden bu tarafa, sahabeden bu tarafa e, Allah'ın dostları, Allah adamları e, Şaban ayında fakir fukaraya zekatları verirlermiş ki Ramazan'a kuvvet bulsunlar. İşte Ramazan-ı Şerif geliyor. Ona göre e, yardım olsun, kuvvet olsun diye sadaka ve zekatlarını Şaban ayında paylaştırmaya başlarlarmış. Bizde bir şey var yani klasiktir. Adamın işte efendime söyleyeyim şeyi e, zekatı illa Ramazan'a hesaplıyor. Ya illa Ramazan'da diye bir şey yok. Zekatını daha önce de verebilirsin. O yani zekatını da fitreni de son güne son dakikaya bırakmanın bir lüzumu yoktur. Yani zekatını da fitreni de son güne son dakikaya bırakmanın bir lüzumu yoktur. O ne zaman? Yani Recep, Ramazan'ı, şey, Ramazan Şaban'da verebilirsin, Recep-i Şerif'te verebilirsin.
altı ay önce verebilirsin, beş ay önce verebilirsin. İhtiyaç sahibi bulduğun zaman Allah'ın izniyle vereceksiniz. Rabbim Celle Celaluhu hakkıyla amel etmeyi nasip eylesin. E, Efendimiz Aleyhisselam ayıdır. Şaban-ı şehri buyurdu. Şaban benim ayımdır buyurdu. Hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam kim benim ayıma değer verirse ben de ona değer veririm. Ona şefaatçi olurum buyurdu. Rabbim Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselam şefaatine nail eylesin. E, sünnetine uygun yaşamayı nasip eylesin. Rabbim Celle Celle, Celle Celaluhu şu mübarek ayda Gazze'li kardeşlerimizi mensur ve muzaffer eylesin. Kafirleri kahreylesin, katleylesin. Rabbim Celle Celaluhu angari bu zamanda oradaki Filistinli kardeşlerimize evlerini, yurtlarını tekrar onlara iade eylesin. Velhamdülillahi Rabbil